Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine bir oda turu yapıyoruz. Nerenin turunu yapıyoruz? Şu anda bulunduğum dinlenme odamın turunu yapıyoruz. Yani parantez açıyorum, daha önceden balkon olan ve şu anda dinlenme odası olarak kullandığım, parantez kapatıyorum, <laughs> odamın turunu yapacağız. Mobilya tercihlerimi nereden yaptım? Neyi nereden aldım? Bu odanın tadilat esnasında nelere dikkat ettim? Size şimdi hepsini anlatacağım. Ama bunu söylemeden önce şunu belirtmek istiyorum. Daha önce yatak odamın turunu da paylaşmıştım. Gerçi mutfak turlarımı falan da gördünüz ama aynı gün çektiğim bu videoyu part part atmaya karar verdim. Daha önce yatak odamın turunu paylaştım sizinle. Bugün de dinlenme odamı paylaşıyorum. Fakat yatak odamın turunun altına, dinlenme odamı, dinlenme odamın turunun altına da yatak odamın linklerini bırakacağım. Onları da izleyebilirsiniz. Keyifli izlemeler diliyorum size. Evet, dilerseniz öncelikle burada ne gibi değişiklikler yaptığımı anlatayım size. Aslında çok büyük değişiklikler yaptım. Evet, burası 35 metrekarelik bir oda, bir yatak odası. Şu gördüğünüz alan benim balkonumdu. O balkonum aşağı yukarı 10-11 metrekare, oldukça büyük, geniş. Fakat yazın sıcaktan, kışın da soğuktan çıkılmayan bir balkondu. Ben de kendimin ihtiyacım olabileceğini düşündüğüm için akşamları eve geldiğimde dinlenebilmek için kendime orayı dinlenme odası yapmaya karar verdim. Dolayısıyla hemen şu lambaderin oradan başlayan kocaman penceremi ve şurada olan kapımı söktürdüm. Pimapen vardı orada önceden. Onları söktürdüm ve şu karşı duvara, yani pencerenin olduğu yere duvar ördürdüm. Şuradaki mermerle de iki odanın birbiriyle uyum sağlamasını sağlamış oldum.
Evet, tam sınırdan, yani sağ taraf yatak odam, sol tarafta dinlenme odam. Şöyle bir görüntüsünü göstermek istiyorum size. Çünkü şu anda tam sınırdayım. Evet, dilerseniz yine burada ne gibi değişiklikler yaptığımı söyleyeyim. Burada duvarlara alçıpan yaptırdım. Bu duvarlarımın rengi benim beyaz. Yani alabildiğine beyaz. Beyazı ben çok seviyorum. Bana huzur veriyor. Ama ileride ufak tefek değişiklikler yapabilirim. Böyle fikirlerim var. Onları da yaptığım zaman sizinle paylaşacağım. Karton piyer döşettim buraya, görüyorsunuz. Burada böyle katlamalı. Bu pencerenin perdelerin ismi neydi? Storlar kullandım. Evet.
Burayı pimapen ile kapatmayı daha uygun buldum. Çünkü pimapen sesi oldukça ses yalıtımına faydası oluyor. Dolayısıyla burayı da dinlenme odası olarak kullanmayı düşündüğüm için pimapen ile kapattırdım. Ekstradan daha sonra fazla güneş aldığı için elbette panjur yaptırdım. Evet, panjur yaptırmamın en önemli sebeplerinden bir tanesi ise yağmurun yağdığını duyabilmekti. Çünkü yağmur damlaları buraya düştüğü zaman ben o kadar güzel uyuyorum ki. Ayrıca pimapeni yaptırırken en üstteki camı görebiliyor musunuz? Orayı ışıktan korunmak için ya da güneşten korunmak için ben özellikle ekstra buzlu cam taktırdım. Bu metal dolabımı da ben mutfaktaki metal dolabımızı zannedersem hatırlarsınız. Bir de balkondaki, yani küçük balkonumdaki çiçekliğimi hatırlarsınız. Bu üçünü aynı dönemde almıştım. Bu metal dolabı görür görmez dedim ki gerçekten bu benim olmalı. Resmen bu dolapla aşk yaşadık biz. Şöyle yakından da göstereyim. İçerisi aksesuar dolu. Böyle metal bir dolap. Buranın büyük olması sebebiyle ben buraya hep böyle L koltuk düşündüm. Çünkü L koltukları çok derli toplu buluyorum. Çok kullanışlı buluyorum ya da ben çok seviyorum. Buraya uygun o dönemde bakmadığım mobilyacı kalmadı. Böyle küçük, kompakt bir L koltuk gerçekten bulamadım. Hal böyle olunca ben de Antalya Sanayi Sitesi'ne gittim ve bunun projesini, tasarımını kendim hazırladım. Ellerine verdim. Onlar da sağ olsunlar tam da böyle benim istediğim gibi, istediğim büyüklükte bu L koltuğu yaptılar. Ayrıca koltuğumu koruyabilmek için buraya da yine böyle beyaz bir kılıf diktirdim. Normalde kumaşının rengi böyle. Buna tay tüyü diyorlar zannedersem. Benim yatılı misafirim çok fazla oluyor. Çünkü ailem geldiği zaman uzak yoldan geliyorlar. Dolayısıyla burada kalıyorlar. Kardeşlerim var ve çok kalabalık bir aileyiz. Dolayısıyla bu dinlenme odası benim kaçış noktam. Kalabalık misafirlerim, yatılı misafirlerim geldiğinde ben burada bitki çayımı içebiliyorum. Oturuyorum, müziğimi dinleyebiliyorum. Mumlarımı yakıyorum. Keyif yapabiliyorum. Ya da kızların arkadaşları geldiğinde, hani biliyorsunuz gençler çok fazla böyle anne belki ayak altında dolaşmasın <laughs> isteyebilirler. Gerçi ben çocuklarımdan böyle bir şey duymadım ama ben rahatsız olduğum için işte geri kalan günümün bölümünü burada geçiriyorum. İyi ki bu şekilde <laughs> yaptırdım. Gerçekten Burada isterseniz size biraz da aksesuarları anlatayım. Neyi nereden aldım ya da ne sebeple aldım. Burada kuru dallar görüyorsunuz ve cam bir vazo. Bu cam vazo ve kuru dallar rengarenkti. Ben bunları odama uyum sağlaması için sprey boyayla beyaza boyadım. Zaten bellidir, acemi işi. Boyaları hep akıttım oraya, beceremedim ama işte görsel olarak yine de çok fena bir şey de olmadı açıkçası. Teyzemle Hatice ile Kuşadası'na tatile gitmiştik. Orada bir Alman aile gelmiş. Bunlardan satıyorlardı. Üzerimde de para yoktu. Hatice'ye yalvara yakara yalvara yakara dedim, ver Allah aşkına şunu alayım. Almanya'dan getirmişler bunu. Bu fenerleri onlardan aldım. Sonra da Hatice parayı almak istemedi, hediye etti bana. Sağ olsun. Bunu da öyle almıştım. Şurada vazolarımı göstereceğim size. Vazolarımı anlatayım size. Bunlar Ceren'in 5-6 yaşında, belki biraz daha büyükmüştür, giydiği yağmurluk çizmeleriydi. Bunları Almanya'dan, Tchibo'dan almıştım. Uzun süre giydi. Arkası patladı. Daha sonra ben de bunu atmadım. Hem anı olarak kalsın dedim. Böyle çiçeklerimi koydum içine. Vazo olarak kullanıyorum. Şurada bu minik gemiciyi <laughs> onu Mudo'dan almıştım. Hemen altındaki bu çekmeceli böyle bir düzenleyici bu. Bunu Tepe Home'dan aldım. Rafımı da hemen anlatayım. Ikea'dan getirttim. Yine internet sayfasından. Bu ayaklarını da oradan aldım. Ve ustama monte ettirdim. Bunlar Paşabahçe'nin mumları. Bunlardan böyle iki tane var. Zaman zaman yakıyorum. Hemen şu altındaki bu neydi? Çelenk. Evet, kumaş çelenk. Bunlar çok moda oldu değil mi? Bunu da ben 2004-2006'da Almanya'dan almıştım. İşte gittiğim zaman neler alıyorum görüyorsunuz değil mi? Hep aksesuar, hep aksesuar. Bu da Madame Coco'nun bir termometre mi? Evet. Aynen. Termometresi. Hemen şöyle şu duvara geçeceğim. Kızlarımın odaları Denizli'deyken mavi beyazdı ana renkler. Bu aynayı ben vitraycı bir arkadaşım var Sultan diye ona yaptırmıştım. Küçük parçaları da vardı. Onları daha sonra hediye ettim başkalarına. İşte mavi böyle vitray çalışması yaptırmıştım. Atmaya kıyamadım. Bunu da getirdim buraya astım. Biraz daha buranın geniş görünmesini sağlıyor. Üzerindeki bu deniz yıldızlarını da English Home'dan almıştım. Hemen şöyle aşağıya doğru iniyorum.
Evet, burada yine Mudo'nun bir askısı var. Hemen altında Almanya'daki çiçek dükkanımdan böyle hasır kızlarım vardı benim. Onları da oradan getirdim. Aslında yıprandılar ama atmayı da kıyamıyorum. Çok seviyorum bunları. Meksikalı köylü kadınlar bunlar. Burada böyle tatlı mı tatlı bir Tilda bebeğim var. Bu da bir tasarım tavşan. Bunu da Instagram'da bir sayfaya yaptırmıştım. Yine yastıklarım siyah beyaz olanlar. Hepsi BC Home'un. Yani onu da Instagram'dan sipariş vermiştim. Burada gördüğünüz bu örgü bu. El işi. Bir yastığım daha var. Bu da Zara Home'un bir yastığı. Bu bebeklerim saklambaç oynuyorlar. Bir tanesi kız, bir tanesi erkek. 2004-2006'da bunları da Almanya'dan getirmiştim. Genelde Almanlar bunları şöminesinin kenarına koyuyor. Ama benim odam, oturma odam İskandinav tarzında olduğu için bunlar oraya uygun değildi. Ben de bunları buraya geçtiğim zaman böyle göreyim istedim. Burada kullanıyorum. Çok beğeniyorum onları. Bazen buraya yaslıyorum, bazen duvara doğru şuraya yaslıyorum. Evet, bu kütük mumluklarımı daha önceden oturma odasında görmüştünüz. Onları işte buraya getirmişim. Burada kullanıyorum şu anda. Ben böyle sık sık aksesuarların yerlerini değiştiriyorum. Hasır sepeti Karaca'dan almıştım galiba. Tam olarak emin değilim. Sehpam zaten söylemiştim Ikea'nın diye. Aa, burada bu çok güzel bir şey ya. Bunlar seramikten. Alman arkadaşım İspanya'ya tatile gitmişti. Ya bu kadar anlamlı bir hediye olabilir. Bunları oradan almış. Fayans bunlar. İspanya'nın böyle ismime özel bunları getirmiş bana. Aa, nasıl nazik, nasıl güzel değil mi? Yani ben çok sevdim. Burada evim dergileri var. Yine bir hasır sepetin içinde. Bu sepeti de zannedersem Karaca'dan almıştım diye hatırlıyorum. Hasır görünce böyle fiyatı da uygunsa hemen alıp geçiyorum. Bu kilimim de Mudo Concept'in. Sandalyem. İnanılmaz güzel tasarım bir sandalye bu. Bunun da bir anısı var. Hemen anlatayım size. İzmir'de çok samimi olduğum ama Denizli'de, aslen Denizli olan arkadaşım var Ayşen. Ayşen yurt dışından bunları İtalya'dan almıştı. 6 tane sandalyesi vardı. Daha sonra İzmir'de ev aldıklarında bu sandalyeler mutfağına çok büyük gelmiş. İşte ben de bunları çok beğeniyordum onun evinde. Bir tanesini getirdi bana hediye etti. Daha önce bunu mutfakta kullandım, bilgisayarın masasında kullandım.
Ya çok kullandım ben bunu. <laughs> Yıpranmadı da maşallah. Metalden bu. Her yeri metalden. Evet, bu penceredeki kağıttan yıldızımı da kuzenim Almanya'dan getirdi. Hemen şöyle geçiyorum. Burada bir V yazısı var. Bunun bilgisayardan çıktısını yaptım. Götürdüm çerçeveciye ve çerçevelettim. Şurada benim mumlarım var. Onu aşağıya indirip gösterebilirim size. Ya da şöyle yukarı doğru çıkarabilirsem acaba yetişebilir miyim? Böyle Boyner Evde'den almıştım bunu. Sanırım yetiştim. Ki bu aydınlatma. Bu farklı farklı renklere bürünebiliyor. Tchibo'dan almıştım onu. Bunu da 2004-2006'da Almanya'dan aldım. Buna ben bayılıyorum. Bunu yakından göstermek istiyorum size. Evet, aslında bu bir soba. Şöyle göstereyim. Burada tavası var. İçerisine mum var. Bunu da ben çok sık sık kullanıyorum kışın özellikle. Bunun içerisinde kuru yapraklar var. Yine o aroma yağlardan bunun içine koyuyorum. Ve altındaki mumu yakınca burasından duman çıkıyor. Buralarından ışık veriyor ve içerisindeki aroma mis gibi odayı kokutuyor. Çok seviyorum bunu da. Bu aksesuarlarımı da yine Mudo'dan aldım. Bu balıklar da Mudo'nun. Ufak tefek cinayetlerde görüyorum ya, bunlardan daha bir seviyorum. <laughs> Ay Allah. Burada bir beach gösteriyor. O tarafa doğru gidin diye. Hakikaten deniz bizim o tarafımızda kalıyor. O yüzden bunu da buraya astım. Madame Coco'nundu o. Bunu geçen sene Almanya'dan Kik'ten almıştım. Böyle. Meleklerimi Madame Coco'dan almıştım. Şu anda yok artık bunlardan. Hoş, benim de ihtiyacım yok ama olsun. Bu minik geyiği sevgili arkadaşım Eftal'in hediyesiydi o. Onu Boyner'den, hayır Portland'dan zannedersem almıştı. Aslında yılbaşı ağacı süsü ama ben burada onu görmek istiyorum. İşte onu gördükçe sevgili arkadaşımı hatırlıyorum, buraya astım. Bunu hatırlıyorsunuz değil mi? Avrupa'dan işte tatilden aldıklarım videomda vardı bu askıyı. Ben Almanya'dan Ikea'dan aldım. Ama bundan evde var ya 10 tane var biliyor musunuz? Pantolonlarımı falan asıyorum. İşte bunu da işte alışveriş psikolojisiyle almıştım böyle. Benim dedeciğim rahmetli, nur içinde yatsın. Çok gezen, seyahat etmeyi çok seven bir insandı. Belli bir dönem İstanbul'da, daha sonra Avusturya'da ve en son yıllarca Almanya'da yaşadı. Dedeciğim bir ara işte Yunanistan'a gitmiş. Oradan da babaanneme bu geyiği hediye getirmişti.
Ben gerçekten küçüktüm o zaman. Ama her babaannemin evine gidişimde bu geyikte gözüm vardı. Bunu istiyordum. Babaanne ne olur bana ver, babaanne ne olur bana ver diye. Bana şey diyordu, bıktığım zaman vereceğim sana Filiz diyordu ben küçükken. Nitekim bundan 3 yıl önce babaanneciğim bunu annemle göndermiş. Çok mutlu olmuştum ama o da vefat etti. Nur içinde yatsın. Bu geyiği de böyle, yani benim için çok özel bir yeri var. Bu kütüğümü de çok soran oldu bana. <laughs> Yine annemlere gittiğimde annemlerin bir Denizli'de dağ evleri var. Orada yaşıyorlar yazın. Sıcaklardan kaçıyorlar. Orada bunu yine Bodrum'da kömürlük gibi bir yer var. Orada gördüm. Bunlardan zaten bir 3-4 tane vardı. Babamdan rica ettim bunu da götürmek istiyorum diye. Ya çok güldü işte, ne yapacaksın sen bunları diye. Sonra eve geldiğinde gösterdim de çok hoşuna gitti. Beraber getirdik, hatta bunu babamla beraber getirdik. Ben bunu vernikledim ne olur ne olmaz diye. Bunu da burada kullanıyorum. Bu sütlüğümü de geçen sene yine Almanya'ya tatile gittiğimde oradan getirmiştim. Ya ne iyi ettim de aldım dediğim bir masaj aleti. Bunu size göstermek istiyorum. İş yerinden çok yorgun geldiğimde şöyle ayaklarımı tabii çorapsız bir şekilde şu şekilde <laughs> masaj yapıyorum. Ve öyle güzel dinlendiriyor ki. Bunu da Rossmann'dan almıştım. Yani çok yoğun çalışıyorsanız bundan almanızı tavsiye ederim. Hem ahşap ya doğal doğal bir ürün. Gerçekten çok etkiliyor. Çok güzel masaj yapıyor ayaklara.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu keyif alarak izlemişsinizdir. Ben de dinlenmek için kendime böyle bir kahve yaptım. Afiyetle şimdi bunu içeceğim. Size keyifli günler diliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.